Üçüncü parta hoş geldiniz. Evet. Evet canım. Ne yapıyoruz? Ne yapıyorsun? Ay, o kedi miydi? O kedi mi?
Hı hı.
Ay, çok tatlı. Gel gel. Hadi şimdi gel. Ay. Bir şey olur mu dokunursa?
Yani çok şey yapmayın ama olur.
Canım. Ah! Isırdı.
Çok şey yapmayın dedim ya.
Tamam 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 tamam.
Öyle yapmayın dedim.
Yapalım.
Ağlamıyorsun.
Bir şey olmasın bak, bir şey olmadı. Tek biraz çizik var. Neyse otur kadın, tamam. Tamam.
Gelme buraya.
Miau miau miau.
Oh, bırak şunu ya. Sarsın kedi ya.
Bir de ne dedi?
Bende görünmüyor.
Bak ya. Görmüyorum ben. Bok yesin. Gel çocuğum. Hadi ye.
Ya bırak.
Ay yediremiyorum. Çöp atayım.
Dokunma kedime.
Çöp atayım. Tamam. Ay böyle bir şey mi olabilir?
Ya ablacığım yürüyün git ya.
Yani. <laughs>
Ya kediyi bıraksana, gidiyorum ya.
Ha tamam tamam tamam. Nasıl yani oturmuyorsun?
Nasıl oturacağım ben şimdi?
Oturmuştum. Bir dakika. Bırak karakterini.
Ya bir sen oynatma ablacığım ya. Aa.
Heh tamam. Tamam. Oğlum otur bakayım. Ay uyudu, kucağında uyudu. Oğlum otur yerinde. Tamam anne.
Ya böyle bir terbiyesizlik olamaz. Bize hiçbir şey getirmediniz.
Senin çocukların da benim kedime zarar verdiler. Allah'ım ya.
Ya, ya bir şey de yapma. Tamam çocuklar. Kaçın otur şurada.
Kedimi korkuttunuz.
Bugün korkmuşuz. Ha, ha. Ay. Çocuklar arası biraz cips vermiş. Almışlar.
Böyle bir terbiyesizlik görmedim. Bekleyin burada. Kedime de dokunmayın. Kedimi alıyorum.
<laughs>
Almıyorum. Alamıyorum. Yanında götürüyorum. Ya kedimle oynama.
Böyle bir terbiyesizlik görmedim.
Asıl ben görmedim. Ye şunu kedi. Al yemek. Şeyma.
Ben oynatmıyorum. Ben karakterimin oradayım.
Oynatma şunu. Nerede, nereden biliyorsun oynattığın için kızdığımı? Allah'ım yarabbim ya. Şaka gibi. Al.
Hmm. Ben çocuklar cips, cips, cips. Kara, kalem cips vardı.
Geride kalma.
Onu yiyeyim. Çocuklar meyve var. Al sen çocuklar ya. Sana muz ye. Teyzeniz görmesin. Teyzeniz görmesin. Ablamız da görmesin. Ne, ne yapacağım Beyza Hanım?
Yemek.
Eşi doğala. Ne? Anne elim cips orada. Gittik elimi yıkayayım. Dikkat et teyzene. Tamam. Merhaba teyzeciğim. Yere neden sürdürüyorsun yemeği? Yum yum. Güzelmiş.
Çiğ et yedim az önce.
Eee, kusum geldi. Abi lan. E, e. Ne oldu lan bu çocuğa? Beyza bir şey mi yaptı bu çocuğa?
Beni ablacığım niye verdin?
Çiğ et yedi mi açık anne? Aferin çocuğa. Çiğ et yenir bir kız. Oğlum ya. Bir de bugün burada kalacağız demiştim. İyi, çok tatlı.
Ablacığım bir git ya. Çocuklara bir şey anlamıyorum.
Hı, çocuklar siz oturun. Tamam mı?
Hmm.
Ya
Bir dakika. Masada geç.
kedimi bırakır mısın?
Kedine bir şey yapmıyorum.
Alın veletler.
Bekle. Masayı masaya koymayacaktık.
Al şu velet. Al şunu. Al şunu velet.
Ay abla böyle bir terbiyesizlik ya.
Al şunu velet. Hiç. Ben nasıl böyle bir terbiyesizlik görmedim.
İçtim. Ne çocuk? Anne. Gece oldu artık uyusak. Geri de e, e, biz yarım saat kıyafet getirmemişiz.
Ya. Çocuklar. Kapı tabii böyle.
Tamam bir dakika karakter falan çıkartayım.
Tabii siz burada kalmayacaksınız. Bura benim odam.
Ne demek istiyorsun yani?
Kimin? Ne ne demek istiyorsun?
Benimle senin.
Sen kimsin?
Abla.
Bak. Bak, bak kiminmiş.
Ya hayır ya.
Gördün mü? Hadi.
Ben yatacağım.
Git.
Ya karakterimi bırak.
Çocuğunla, çocuklarını al git.
Tamam kıyafetlerimizi giyinelim bari.
Git. Neyse ben de sanatlara bakacağım.
Böyle bir şey görmedim.
Şeyden. Sanattan, sepetten sanatlara bakacağım.
Sanatlara bakıyormuş.
Aa, kafa düştü.
Sanatlara bakıyorum. Ee, karakterimi çok kötü bir şey yaptılar.
Bak kızım. Benim evde niye mor var?
Hayır istemiyorum. Şöyle pijama giyeyim.
Al kız oyna.
Gel kızım. Giyin bak.
Tamam kızım. Al kız.
Kızım gel buraya.
Sen de e, şunu al kızım. Erkek çocuk al.
Hayır. Bunu bu alacağım. Bunu bu al.
Ay, ay gülmekten bana geliyor.
Böyle mi? O, o.
Aa!
Ablacığım bir bırak dolabını ya. Senin görüntün.
Ama ya karışma.
Bu kız da benim
Bu onu uyku kıyafeti.
Uyku kıyafeti elbise mi giyiyor bu kız? Aa.
Ya gelir ya. Uyumaya gidelim.
Gelin gelin. Yürüyüp gitsenize.
Oyun oynayacağım ya.
Neyse. Al gelin. Aslan kızı. Ya. Oha.
Ay! Ay! Biraz önce geri gel ben sana. Tamam arkadaşlar yeter artık. Diğer partta görüşürüz. Bay bay, öpüyorum.